Bir insan mosmor olmuş, ölü bir bedene dahi halen vahşice böyle saldırabiliyorsa bu kişinin kesinlikle insan içine bir daha çıkmaması lazım. Böyle bir vahşet, böyle bir canilik olmaz. Ölmüş mosmor bir insana tekme atılmaz. Babamın hem kızı hem doktoruyum. Üç senedir akciğer kanserine mucize yarattık. Bir hafta önce yanımdaydı. Son taramasıyla da yine hiçbir şey kalmamış. Sevinçli bir şekilde memleketlerine geliyorlardı. Benim babam gerçekten bir karıncayı incitmemiş, emekli öğretmen, sınıf öğretmeni. Çocuklarının kucağına oturup ders anlatacak kadar sevecen. Vahşi bir şekilde, cani bir şekilde annem yalvarmış. Bu adam hasta, vurmayın, durun demesine. Hızını alamayıp vurup vurup vurup. Daha bir de adam yere düştükten sonra bile tekme atmaya gelmiş. Annemi sürüklemiş. Adalet istiyorum. Bu caninin asla sokağa bir daha insan içine çıkmaması lazım. Hepimiz, hepimiz bunlar yüzünden tehlikedeyiz. Hepimiz tehlikedeyiz. Adalet istiyorum. Kesinlikle bu işin peşini asla bırak.